Kaşık, insana işlerinde yardımcı olan karşı cinsten iyi niyetli bir insandır. Rüyasında elinde gümüş bir kaşık tuttuğunu gören kimse kolayca zengin olur. Tenekeden bir kaşık tuttuğunu gören iyi niyetli, çalışkan kimselerin yardımıyla yükselir. Altın bir kaşık tuttuğunu gören birden zengin olur. Fakat bu serveti hazmedemez ve bu yüzden düşman edinir. Tahta kaşık sadık ve candan biridir. Bekar bir erkek tahta bir kaşık aldığını görürse kendisini her bakımdan mutlu edecek biriyle evlenir. Genç bir kız gümüş bir kaşık aldığını görürse çok mutlu olur. Tahta bir kaşıkla yemek karıştırdığını gören evli kadının evinde rahat ve huzur olur. Temiz bir sofraya yine temiz kaşıklar dizen insanın eşi dostu çok olur. Onun kapısı herkese açıktır. Her geleni de ağırlamaya çalışır. Bu rüya dünyadaki rahat ve huzuru da simgeler. Elindeki teneke kaşıkla yemek yiyen insan fazla zengin olamayacaktır. Gümüş kaşıkla yemek yiyen her şeye sahip olabilir. Altın kaşıkla yemek yiyen çok zengin olur ama mutluluğu bulamaz. Tahta kaşıkla yemek yiyen bolluk içinde yaşar ve hayatın türlü zevkini de tadar. Yani çok mutlu olur.